Bu oyunun duz olmasının imkanı yok chat. Hadi Ferit. Hmm, Tam sikime <laughs> Ferit. Ferit. Amına koyayım lan. 130 vurdum Ya bir şey falan boş ver. Az squat çalış abi. Oğlum ne gerek var? Onun hilesi var bak. Bak şu an ona sadece götür yok ya benim bak. Hareketi izleyin. Bu abi. Abi squat. Gül gül öldük. Evet. Hmm. Nasıl bıçak kafasına girdi amına koyayım nasıl? Eee şampuan kaçtığı için gözüm kırmızı olmuş olabilir. Ama ben ne kullanıyorum o yüzden gözlerim öyle ben, sürüyorum ben, böyle pıt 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 sürüyorum bak ona ben Her şey değil önce ama ne ne sonra buramı sürüyorum o yüzden kırmızı kırmızı oldu ya Ne pis pis ama onu varsa var Ne güzel kaçtı <gülüyor> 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 ya, aynen <laughs> oradan. Kafada gökte ne var? Gökte ne var? Yağla. Sevim! Semi Kerem'e Ben burayı kapatıyorum kero, kero, kero. bak. Ben... Ya, ya abi ben, ya. ben <gülüyor> <gülüyor> Senin ben ananı götünden sikeyim <laughs> Black X'e 40. İyi ki varsın reis. Sen de olmasan karantina geçmeyecek. Geçer be oğlum. Nasıl geçmeyecek? Herkesin yeri doldurulur arkadaşlar. doldurul doldurulur. Doldurul Herkesin yeri doldurulur. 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 Herkesin yeri doldurulur. Sen rahat ol. Ct ct ct! Çöz çöz çöz! Dikkat dikkat! Ayakta kalan son oyun. AAAAAAAA! Ağz... Allah'ım senin kahveeeen! Kuleyi de aldık, güzel, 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 güzel. aldık abi. Buradan evet, snowball. Bak şimdi geleni bir evet, daha, daha kesiyoruz. Kule! Tamam kız seninle ev uluyum. Hadi lan amına koydum. Gel gel bak ne yazmış gel gel. Hadi <laughs> şu kılıcı oğlum bırak. Şurusları da bayılsın ya ya. Ferit'e kışkırtma çekiyoruz. Şaşırmam kanka. Abi ne sikiyim. Çok merak ettim. <laughs> Kamera devriliyordu amına koyayım.